Crypto Buzzer kanalına hoş geldiniz. Bir kripto trader'ı olan Randall Trzaska, 2021'de 100 kat beklediği bir altcoin projesini yakın tarihli bir videosunda paylaştı. Trzaska'nın 100x beklediği proje Liquity oluyor. Ethereum sahiplerinin faiz ödemeden teminatlarına karşı maksimum likidite elde etmelerini sağlayan merkezi olmayan bir protokoldür. Kullanıcılar akıllı sözleşmeye teminat olarak ETH kilitledikten sonra, Trove adı verilen bireysel pozisyonlar açabilirler, ardından dolara sabitlenmiş stablecoin olan LUSD basarak anında likidite elde edebilirler. Liquity diğer özelliklerini analist Trzaska şu şekilde aktarıyor: bunlardan bazıları piyasalardaki sorunları iyileştirirken, diğerleri ekonomik sıkıntılara çözüm buluyor. Bunlardan, faizsiz likite, düşük teminat oranı, %110, sınırlı arz, yönetimden bağımsız algoritmik para politikası, sansür direnci ve büyüme teşvikleri öne çıkan özellikler oluyor. Aynı zamanda, borçlular faiz veya tekrarlayan ücretler ödemeden likidite sahibi olabilir. ETH sahipleri teminatlarına karşılık ücretsiz likidite elde edebilirler. Altcoin'in düşük teminat oranlarına bakarsak, analist, Liquity'nin eksik teminatlı pozisyonları anında tasfiye etmeyi amaçlayan yeni bir iki aşamalı tasfiye mekanizması uyguladığına dikkat çekiyor. Edinenler önceden bilindiğinden, bir pozisyon teminatsız hale geldiğinde anında teminat alımı için bir alıcı bulmaya gerek yoktur. Ayrıca alternatiflerinden farklı olarak Liquity, faiz oranını değiştirmek gibi parasal müdahalelere oy vermek için bir yönetişim mekanizmasına güvenmez. Tüm protokol parametreleri ya önceden ayarlanmış ve değiştirilemez ya da protokolün kendisi tarafından algoritmik olarak kontrol edilir, bu da yönetişimi gereksiz kılmaktadır.